HePiNiZe merhabalar arkadaşlar, ben Gizem. Bugün sizlere kanal tanıtımımı videomu çekeceğim. Arkadaşlar, hiç olmadığım kadar resmi olmaya çalışacağım ki yine eğlencem tutacak, böyle hızlı konuşacağım. Hatta şimdiden yaptım bile. Şimdi kanalıma girelim. Evet, ben takip ettiğim kanallar var. Arkadaşlar kanal resmim şu şekilde. Ben yaptım. Kendi yüzümün üzerine işte renkler ekledim. Bunu da açıkçası Burcu'dan görmüştüm. Ben de yapayım dedim. Yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar daha ben kanalıma video yüklemedim. Kanalıma yükleyeceğim video, yani ilk videom şu anda izlediğiniz tanıtım videosu olacak. Bundan önce birçok video çektim. Hatta şu şekilde göstereyim. Daha da çekeceğim arkadaşlar. Yani sabaha kadar yine oturacağım ve yani 8'e kadar ne kadar video çekilebilirse çekeceğim. Ve artık videolarımı yükleyeceğim arkadaşlar. Başlayacağım artık, yani kanal serüvenimizi başlıyoruz. Arkadaşlar kanalımda ne tür videolar olacak? Daha çok oyun videolarına, yani oyunla alakalı videolar şey yapacağım. Böyle Minecraft'tır, böyle değişik oyunlar vesaire, onun gibi seriler başlatacağım. Böyle eğlenceli yarışmalar yapacağız yeri geldiğinde arkadaşlarımla. Vloglar çekeceğim. Arkadaşlar yazın, yani yaz tatilinin tüm günlerinde vlog çekmek istiyorum. Bugün de yaz tatilinin birinci günü aslında. Ama arkadaşlar yani şu anda birinci gün değil, ikinci gününe girecek. Çünkü saat 12'yi geçti, neyse. Orasını boş verin. İşte nasıl desem, yani yaz tatilinin birinci gününde zaten arkadaşlar Ramazan olduğu için gezmeye bir yere de çıkamıyoruz vesaire. O nedenle vlog çekme gereği duymadım. Ama yani bugün çekeceğim böyle 8'e doğru. Aslında yani dün yani yaz tatilinin birinci gününde çekecektim 5'te falan. Erken olduğunu düşündüm zaten, ne anlatayım ki ben size yani diye düşündüm. Ama yani sadece oturup da konuşabiliriz günlük vlog olarak. Merak etmeyin arkadaşlar. Vlogun yerine tutacak bir vlog yüklerim. Yani günlük vloglarım olacak. Yaz tatilinin tüm günlerini yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, bu kanal ismi nereden geliyor? Belki de yani eski kanalımı takip eden bazı takipçilerim gelmiştir bu kanalımıza. Onlar biliyordur benim kanalımı. Arkadaşlar bu benim eski kanalım. Gerçek kanalım.
15 video yükleyebildim sadece. Bu arada bu benim MSP hesabım. Hala aynı şekilde duruyor yani. 18 levelde takılı kaldık. Çünkü ben MSP ile ilgilenmiyorum. En son girip de bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu gördüğünüz gibi benim gerçek, yani eski kanalım. Bu kanalıma ben ulaşamıyorum. Şu anda aynı Google hesabındayım. Bu kanalı açtım, Google hesabındayım ve kanalıma ulaşamıyorum. Peki bu nasıl oldu? Anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar yani düşünelim. Kanal yani bilgisayar format atıldığından dolayı gitti diye düşünüyorum ben. Çünkü yani bilgisayar format atılmadan önce duruyordu yani dayımın bilgisayarından da girdim. Benim bilgisayarımdan kaynaklanan bir sorun da değil. Eğer yani kanal böyle birisi tarafından silinmiş olsaydı kanalın resmi falan böyle gösterilmezdi. Yani çıkmazdı böyle. Abone olun diye böyle çıkmazdı, hatta olayım. Yani bilemiyorum niye oldu böyle bir şey. Yani arkadaşlar siz bunun bir çözümünü biliyorsanız bana söyleyebilirsiniz. İki kanalım olmuş olur. Ayrıca bunu mu kanal resmi yapayım, bunu mu? Siz söyleyin. Ama zaten buna tek MSP ile Minecraft vardı. Ama yani arkadaşlar gerçekten yeni kanalımda çok yenilikler getireceğim. Bu videoların yani çoğunda, yani bu 15 videonun hatta neredeyse tamamında diyebilirim. Yani YouTube'da ilk, yani kanalımı daha ilk açtığım zamanlarda olduğundan dolayı fazla iyi değildim arkadaşlar. Ama yani artık böyle tabii yani yine daha böyle yeni başlayanlara göre birazcık iyiydim açıkçası. Çünkü ben kanalları böyle çok takip ediyordum. Arkadaşlar yani bunlardan emin olun ki daha güzel videolar gelecek. Bir de yorumlara yazarsanız çok sevinirim bu videoları yeniden kanalıma yükleyeyim mi ki. Yani bu noobluk dolu videoları yüklemek istemiyordum yani. Skype'a ben Skype diyordum. Yani izledim bir tane eski videomu. Skype yerine Skype diyorum. Beni Skype'den ekleyin diyorum. İnanabiliyor musunuz? Ama yani arkadaşlar gerçekten geri döndüm ve daha olgunum. Yani yaz tatilinde olduğu için bu gece yükleyeceğim. Sabaha kadar umarım yüklenir o tüm videolar. İlk önce bu videoyu yayınlayacağım. Daha sonrasında size şu gösterdiğim bütün videoları yayınlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep değişik oyunlar dolu. Minecraft vesaire daha <laughs> burada ifşa videosu var. Ay, çok komik oldu. Neyse işte Minecraft videosu vesaire daha yüklemedim. Yani sabaha kadar daha çok vaktim var. Arkadaşlar çekebilirim gerçekten. Yani yarın tüm gün video çekmekle uğraşacağım arkadaşlar. Bu arada Kamera almayı düşünüyorum. Yani bir para biriktirip alacağım arkadaşlar. Eğer böyle yani güzel bir kamera öneriniz varsa, yani varsa siz yorumlara yazın, ben onu gidip alacağım ki vlogları onlarla çekeyim. O zamana kadar telefonumla çekeceğim ki telefonun kamerası 2 dakikada ısınıyor ve bu yüzden de şey oluyor. Yoksa yani arkadaşlar ben o slime videosunu telefondan çekiyordum. Neyse. Dediğim gibi böyle kanalımda eğlenceli şeyler olacak arkadaşlar. İsteklerinizi yazarsanız istediğiniz her şeyi yaparım arkadaşlar yani. Bu arada Bandicam'in <laughs> bakın söyleyemiyorum. Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Crack mıdır, crack midir, her neyse. Onun nasıl yükleneceğini biliyorsunuz. Lütfen bana söyleyin. Ben de arkadaşlar Media Gates var. Bu, yani crack'i yüklüyorum. Crack. Bandicam'in şeyini yüklüyorum, crack'ini. Ama olmuyor yani arkadaşlar. 10 dakikadan fazla video çekemiyorum o yüzden arkadaşlar. Yani deniyorum. MediaGet'te açılıyor ve MediaGet'te de bu uygulama bulunmadığından dolayı bilgisayarımı yükleyemiyorum. Lütfen buna bir çözümü varsa söyleyin arkadaşlar. Neyse 10 dakika konuşmak istiyorum <laughs> arkadaşlar. Biliyorum bunları yüklemesi bana çok eziyet olacak. Böyle arkadaşlar yani kanal hakkında yani o kadar da fazla bir şey bilmiyorum. Mesela editleme. Hangi programla editliyoruz? O şeyleri öğrenmem lazım aslında. Editsiz videolar atacağım artık. Yani şu anlık öyle atacağım. Yani tüm yaz boyunca editlemeyi öğrenebileceğimi düşünüyorum. Yani öyle bir şey olursa arkadaşlar güzel olur benim için. Dediğim gibi şimdi bu videoyu yüklemeye başlayacağım artık sabaha kadar olur. Bu arada hepinizin de Ramazan'ını kutluyorum yani kutluyorum. <laughs> Oruç tutup tutmadığınızı da yorumlara yazarsanız yani kaçta kaç yaptığınızı yorumlara yazın. Ben şu anda full gidiyorum. Bu arada arkadaşlar o kadar çok alıştım ki bir şey yememeye, yani iftardan sonra bile bir şey yemiyorum. Hadi iftarda azıcık bir şey yiyorum yani o kadar. Neyse. Ay bir dakika. Evet. Burada yani söyledim bunu bilmiyorum ama yani arkadaşlar istediğiniz herhangi bir oyun serisi varsa, diyelim ki Minecraft, Skyblock, yok Skywars'tır, LOL mesela, The Sims olabilir ama The Sims şu anda yükleyemem arkadaşlar. Windows 10'da olduğum için olmuyor. Ben crackçiyim yani. <laughs> Neyse boşverin, ben artık The Sims oynamıyorum. Yani Minecraft bilmem ne serisi yaparız. Happy Wheels yapabiliriz. MSP zaten gelecek arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar ben internette bu aralar görüyorum böyle Woohoo Box diye böyle Kawaii Box vesaire var. Yani o kutulardan da açmamı istiyorsanız bana söyleyin. Ben annemi ikna etmeye çalışırım yani. Öyle bir şeyler yaparım işte. O Woohoo Box alırım. Belki de 3 aylık abone olurum, artı bir hediye gelir. Yani sizin için onu da yapmaya deneyeceğim arkadaşlar. Neyse. Süremiz de kısıtlanıyor. Arkadaşlar dediğim gibi yeni kanalımız bu. Yani artık bu eski kanalı unutun. Aslında unutmayın yani. İnanmıyorsanız eğer benim bu kanaldaki Gizem olduğuma gidin ve seslerimizi karşılaştırın. Tabi arkadaşlar yani o zaman küçüktüm. Birazcık daha büyüdüm ve gerçekten olgunlaştım. Yani belki de sizin daha olgun geliyordur ama yine de o bilgisayarda çıkan cırtlak sesinden kurtulamadığımdan cidden eminim. Yani inanmıyorsanız gidip karşılaştırabilirsiniz. Ben sizi inandırmak için her şeyi yaparım. Umarım bana inanıyorsunuz. <laughs> Ay konuşamıyorum. İnanıyorsunuzdur arkadaşlarım. O zaman bu videoda yani kanal tanıtımında bu kadardı arkadaşlar. Önerilerinizi yorumlara yapın. Önerilerinizi ve düşüncelerinizi yoruma yapın. Daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenin ve bana abone olun. Neyse arkadaşlar seviyorum. Hoşçakalın.